Bağımlılıklar çağımızın en büyük sorunu. Önyargıdan kaçınıp toplumsal olarak el ele iyileşmeliyiz.
Bağımlı olduğum süre boyunca aileme ve sevdiklerime zarar verdiğimi biliyorum. Bunun için çok pişmanım. Özür dilerim.
Baba, lütfen beni dinleyip ne hissettiğimi anlamaya çalışır mısın? Konuşmaya ihtiyacım var ve duygularımı paylaşmak istiyorum. Sana anlatmaya çalıştım ama beni dinlemedin.
Bağımlılığım yüzünden bir sürü fırsatı kaybettim ve bu yüzden çok pişmanım. Güçlü olmak ve bu döngüden kurtulmak istiyorum.
Anne, farkında mısın? Benim senden tek istediğim beni biraz sevmen ve değer vermen. Oysa senin benim neyi sevdiğimden, neyden kaçtığımdan, ne hissettiğimden haberin yok. Tek istediğim sadece biraz ilgi göstermen.
Canım kızım, sana olan bağlılığımın senin hayat hikayende sana ne kadar zarar verdiğinin farkındayım. Kendi iradeni ve hayal gücünü kullanmanda sana alan yaratmadım. Çok üzgünüm.
Canım oğlum, seni tanımak, anlamak ve gerektiğinde korumak için daha çok zaman ayırmalıydım, dinlemeliydim. Üzgünüm, özür dilerim. Bundan sonra seni tanımak ve fikirlerine destek olmak için daha çok zaman yaratacağım.
Suçlu bulmak için soruna odaklanmak yerine iyileştirmek ve çözüm bulmak adına çareler aramalıyız.